Var dolapta olması lazım. Lacivert doldu. Ne var dolapta, ne varsa onu var. Yok yok, o yetmez. Geliyor zaten. Yeşilden
Çerkezköy Halk Eğitim Merkezi yedi adet dikiş atölyemizden altı adetini deprem bölgesinin deprem felaketinden dolayı faaliyete geçirdik. Ürünlerin yoğunluğuna göre dört atölye ile başladığımız bu çalışmaları altı atölyemizde çıktı. Bir atölyemizde daha yedekte beklemekte. Ürün yoğunluğuna göre onu da faaliyete geçirmeyi planlıyoruz. Günlük yaklaşık beş yüze yakın battaniye üretimi, polar üretimlerimiz yaklaşık altı yüz yedi yüz adet oluyor. Alt eşortman adetimiz günlük beş yüz adet. Ürün yoğunluğuna göre diğer kumaşlardan gelen, biz şöyle Halk Eğitim Merkezimiz olarak Gönülleri Birlikte Isıtalım projemizi başlattık. İlk önce elimizdeki ürünlerle, elimizdeki kumaşlarla ne oluyorsa, ne gerekiyorsa onu yaptık. Daha sonra Çerkezköy Organize Bölge Müdürlüğü'nden kumaş, firmalarımızdan kumaş destekleri geldi. Bu kumaşlarla özelliklerine göre battaniye, nevresim, polar, alt eşortman türlerine göre pastel kesimler yaptırarak ürünlerimizi üretmeye başladık. Bundan sonra da ürünü üretmeye devam edeceğiz.
Şu anda burada depremzededeki ailelerimize yardım için çocukların üst bedenlerini dikiyoruz. bin adet kesilmiş ürünümüz geldi. Şu an altıncı günümüzdeyiz ve şu an yaklaşık sekiz yüz adet ürünümüzü ürettik. Günde yaklaşık yüz elli iki yüz bandında ürünümüz çıkıyor. Aynı zamanda şu anda çocukların evde olduğunu, eğitime ara verildiğinden ötürü kursa gelemeyen kursiyerlere, evde makinesi olan kursiyerlerimiz için kesilmiş şapkalar gönderiyoruz. Onlar da evden destek olmak istiyorlar çünkü. Sabah akşamları şapkalarımızı alıyorlar. Sabah dikilmiş şapkalarımızı tekrar buraya geri getiriyorlar. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.